Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, War Thunder'da yeni serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şu an bir nokta üç bir yerdayız. E, yavaş yavaş Tier biri bitiriyoruz. Tier ikiye doğru geçiyoruz artık. Lan ödüm koptu ya. Derken bir tane attık ama ıskaladık. Topçu desteği istedim o bölgeye. Bölgeyi ele geçirdik, güzel. Güzel, o gitti. Asist aldık, o kötü ama bir anda bir bölge aldık, bir asist aldık. Kötü yakalandık ya, hayır ya. Ne P Z dört, aynen P Z dört'e yakalandık. on üç M K bir ile devam edelim. M K bir ile devam. Bu seviyelerde sevmediğim araçlardan bir tanesi de Ju seksen yedi tank şey uçaklardan. Gerçekten hem ürkütücü bir sesi var hem de yani attığı bombalar basit bombalar değil, büyük bombalar. O yüzden rakibi çabuk patlatabiliyor. O yüzden sıkıntılı bombalar taşıyor. O yüzden sevmiyorum Ju seksen yedileri hiç. yedi. O gitti. Gitti. Ah be. Üçlü darbe yapacaktık. İkide kaldık. Neyse. Deyimlerle devam. iki kill. Bir asist, bir bölge çok iyi. Devam. Bu da küçük bir tank. Dönme hızı çok zayıf ve zırhı patates zaten. Ama en azından hızlı. Yani altmış yetmiş kilometreye kadar ulaşabiliyor. Önümde bir tank var sanki.
Aynen de öyle. Güzel. Güzel. Aldık onu da. Şimdi bölgeyi alabiliriz. Bir asist daha artı bölge yapacağız. Gördüm. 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 Gördüm.
Biraz daha gayret. Zafer bizim olacak.
Çok iyi be. Bir kill, bir asist, bir bölge olacak. Çok iyi. Karşı tarafa bak. Tank mezarlığı. Burayı çok güzel yaptık. Şu an ne? üç tank, üç asist, bir bölge. Üçüncü tankımız iki kere öldük. Çok iyi. Yani istatistiksel olarak her tankta bir araç binmiş gibi oldu. Havada da gökyüzünde de terör devam ediyor tabi. Tamam, sağ tarafta tank yok. Güzel. Onu görmedim ya. Onu görmedim ya. Onu görsem ona dönerdim. Uçak savarımız var. Uçak savarla en azından havada uçak varsa ona çalışırız. Ama olmaz ki ya. Gerçekten olmaz ki ya. Gerçekten çok sıkıntı ya. Uçak savarla dedik ki uçak vururuz belki havada. Uç, havada uçak yok. Şansımıza hani bir de hafif zırhlı da gelmedi. Ne bileyim üstü açık hani personeli gözüken araç da gelmedi. Gele gele C serisi şey Panzer dört C serisi geldi. Şaka gibi ya. Yani etrafa bakıyorum.
Baskıyı sürdürelim. Zafer yakındır. Müttefik kuvvetler bir bölgeyi işgal etti.
Uçak savar var mı diye.
Yok. Ve mission completed yaptık. Next oyun diyoruz. Evet arkadaşlar, günün ikinci oyunuyla karşınızdayız. Geçen oyun kötü değildik. üç tank, üç asist, bir bölge aldık. Gayet de iyiydi. Ee, o yüzden gayet de güzel gittik. Abi buradan hızlıca geçmem lazım bir yere. Kurtarmamız lazım Toto'yu. Gördüm de. Bu gitti. <clears throat> S D K F Z vurdu ya şu. Yoksa güzel yakaladıydık. Yerimiz de güzeldi aslında. Oo, seksen yedi çok fazla lan. Heh. A üç M K iki versiyonuyla devam. Kaçırdık. Şuradan yakalar mıyız? Yakalarız bence. Şuradan çıkacak o. Dur artık lan. Aa, durmuyor da. Sonunda. Kaçırdık bir tane daha. Güzel yedi. O gitti.
Güzel, o da gitti. Onu da vurduk. Oğlum çok pis arada kaldım şu an var ya. Çok pis arada kaldım hem de. İki geliyor, iki geliyor, iki geliyor. Beşinci kilimiz bu. Buradan ikinci bir tank gelecek. Bence. Aynen de geliyor. Hassas attı ibne. Öyle rastgele taramadı. Rastgele tarasa. Dayımlarla devam. Tamam. Şöyle yapalım. Çok iyi be. Hiç bakmadan rastgele attım zırhlı hafif diye zaten. Çok iyi oldu. Yakından affetmiyor. Çok güzel. En azından keyif aldım bu maçta. Yedinci tankım. Bir de asistim var. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Düşman kuvvetleri bir bölgeyi işgal etti.
Abi yandan yakalandık.
Ama tankla vurduğum muazzamdı. En azından uçağı aldık. Bir tane de uçak vurduk. Sonunda artık uçak kaldı. Yapacak bir şey yok daha. Çok uçağım kalmadı. Derken uçak var iki tane. İki tane uçak yakaladık.
Düşman kuvvetleri bir bölgeyi işgal etti.
Aynen, iki tane uçak. Ju seksen yedi. Ya o da beni vurdu. <laughs> Güzeldi. Güzeldi. Tankla vurdu galiba. Aynen. Neyse. En azından next oyun diyebilirim. Güzel bir seri geçirdik. Next oyun. Evet arkadaşlar, hepinize üçüncü oyundan merhaba diyelim. Geçen oyun çok güzeldi. Ee, uçakla, özür dilerim, tankla çok güzel bir uçak vurduk. Ee, onun dışında yedi kill aldık. iki uçak vurduk ya da üç uçak vurduk, özür dilerim. üç uçak vurduk. Ee, üç uçak, bir asist. Yani şey, bir bölge miydi? Aynen, yok, bir asisti. Gayet iyi bir seri çıkardık. Şimdi bakalım burada nasıl bir seri çıkartacağız. B noktasına doğru gidiyorum. B bölgesine girdik.
Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Harbi harbi çok açıktayız arkadaş. Çok iyi. Çok sağlam patlattım cephaneliğini. Topçu atışı geldi. Ben şöyle gireceğim. Şöyle gireceğim. Heh. Yıktı sonunda. Beni görmeden benim B noktasına gitmem lazım. Arkamdakinin beni görmeden benim B noktasına gidip çökmem lazım. Merhaba. Güzel. Güzel, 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 güzel. Arkamıza dikkat etmemiz lazım. Çünkü arkamızda şey vardı. Alman P Z serisi vardı. Bölgeyi aldık, kaçarız şimdi. Bölgeyi aldık, kaçarız şimdi. Tamam, o da gitti. Gayet iyi. Dördüncü kilimiz. Iskalamaz unvanını da aldık. Çöl kamuflajının işe faydaları. Tamam. Gitti. Başka var mı? Var. Şuradan gelen var. Oo, gördüm. O beni görürse sıkıntı. Oy, o da beni gördü.
Iskaladık. Ama beş tank iki bölge çok iyi. beş tank iki bölge çok iyi. Çok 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 iyi. Hemen A on üç M K E serisiyle devam edelim. Üstünlük hala bizde. Güzel. Sağdan gidelim. Sağdan gidip gene aynı bölgeye doğru ilerleyelim. Oradan bir şeyler yaparız bunda.
Düşman kuvvetleri bir bölgeyi işgal etti.
Tamam, o bende.
Destroyed.
Rafta var mı başka? Yok gibi duruyor. Şu anlık yok burada. Böyle sollu gidelim. Bu tarafa doğru yönelelim. Bakalım bu tarafta var mı? Çıkamaz o oradan da. O tarafa bir daha dönelim. Çıkan varsa şuradan hallederiz.
Bizim olacak.
Var. Gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Buradan bir yerden çıkacak o. Evet, görüyoruz. Geliyor. Gördük gördük gördük, geldik, geliyor. Hadi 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 hadi. Al, ıskaladım. Yine ıskaladım. Yerimiz belli oldu.
Gene ıskaladık. Topu yedi ama bir işe yaramadı derken şimdi yaradı işte. Çok iyi. Ve kazandık. Bunu da kazandık. Lan şu bir milyonu ver bir kere de. Neyse araç parçası ver şu şu. Tamam. Yeni aracımızı da açtık. Ee, uçak savarımızı hemen uçak savarımızı da yeni uçak savarın yanına koyduk yerine. Hemen şundan başladık. Ve e, bu bölümü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Yeni uçak savarımızı da açtık. Üzerinde on iki nokta yedilik makinalı tüfekleri var. Gayet iyi. Şimdilik videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşürüz.